Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle sekiz Ağustos haftasında Terazi burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen teraziler neler yaşayacak merak eden arkadaşlarsa Astrolog Çınar Alsancak kanalımdaki haftalık videolardan faydalanabilir. Evet, bu haftanın enerjisine baktığımız zaman aslında sorunun cevabını siz biliyorsunuz. Bu hafta başınıza gelecekleri resmen sezgileriniz sayesinde görebilmişsiniz. Daha öncesinde yara aldığınız, mutsuz olduğunuz, hüzünlü, üzüntü ve kedere boğulduğunuz bir insan ya da bir durumla ilgili bir gelişme var. Ama bu gelişme sizin hayrınıza, sizin için iyi niyetli olacak bir gelişme olacak. Daha sonrasında evet, özellikle bir kişiyle küslük varsa çarşamba günü bununla ilgili bir barışma olabilir. Bir iş beklentiniz ertelendiyse sonuçları, bunu da cuma ya da cumartesi bununla ilgili bir sonuç alabilirsiniz. Yalnız bu hafta lütfen özellikle belirtiyorum, melankoli, depresyon, yalnızlık ve mutsuzluk noktalarından kendinizi sıyırın. Odaklanmanız gereken konu neyse bence buna odaklanın. Ve özellikle para konusunda bazı sıkıntılarınız varsa cumartesi günü bir arkadaşınız ya da birinden gelecek yardımla bu konunun üstesinden gelebiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Peki mutlu aşklara bakalım. Mutlu aşklar neler yaşayacak? Evet, bazı ufak tefek sorunlar gelişmiş ve e, bunları çözmekle alakalı birbirinize nasıl diyeyim, e, anlaşamadığınız bazı konular varsa bu hafta, özellikle çarşamba, perşembe günü bununla ilgili olarak hani yenilmekten korkar bir şekilde, cesaretsiz bir şekilde kendinizi geri planda tutuyorsunuz. Ama bence böyle kendinize işkence etmek, karşı tarafa işkence etmenin bir faydası yok. Gayet mutlu, gayet huzurlu, her şey yolunda gidecek hafta sonuna doğru. Özellikle Cuma'dan itibaren işler yoluna giriyor. Pazartesi, salı birazcık dediğim gibi çatışmalar var ve bence bu da ya fiziksel koşullardaki bazı durumlardan ya da parayla ilgili bazı durumlardan kaynaklanabilir. Ee, geri döner mi? Hani e, bitti ilişkim, artık şey yok. Hayır, o kendi yoluna devam ediyor. Sen de bence artık kendi yoluna devam etmelisin. Artık onunla olan beklentilerini bir kenara atman gerektiğini söylüyor kartlar. Sen de yolunu çiz. Ve yalnızlara bakalım madem öyle. Hani yeni bir aşk var mı? Ee, ya da seni mutlu edecek doğru bir ilişkinin varlığı görünüyor mu? Bu hafta evet, senin yaralarını saracak, sana iyi gelecek, olgun, ondan sonra kendini güvende hisseden, garantici, risk almaktan hoşlanmayan bir adamın varlığı görünüyor ya da bir kadının varlığı görünüyor. Ama şöyle bir şey, e, Sen aslında hazırsın, yeni bir aşka hazırsın, yeni bir ilişkiye hazırsın. Yolunu da bulmuşsun. Hani artık kendi yol haritanı çizip bir insandan neler bekliyorsun aşkta, bu konuda kendini geliştirmişsin, daha netleşmişsin. Ama işte teoride gerçekleşen, hani evdeki hesap çarşıya uymuyor. Bir insanla karşılaştığın zaman, bir insanla ilgili bir şeyleri netleştirmeye çalıştığın zaman ya da bu işin uygulamada dediğim gibi bir ilişkiye başlama noktasında ürkek adımlarla gidip sanki böyle e, sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer kafasıyla biraz daha temkinli ama seninki hani temkinin ötesinde daha ürkek bir hareketle devam ediyor. İşte bence bunu toparlayıp bunun üstesinden gelmen, herkese, insanlara hak ettiği noktada, hak ettiği kadar e, çaba harcaman ve değer vermenle alakalı olduğunu düşünüyorum. Ne eksik ne fazla. İşte bunu bu ilişkinde eğer karşına çıkacak olan insanda yapabilirsen hakikaten artık bunun daha doğru, daha e, emin ve dengeli bir şekilde ilerleyebileceğini göreceksin. Evet, yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda bu hafta diyorsun ki artık biten bitti, giden gitti, artık ben hiçbir şekilde mücadele etmeyeceğim, artık hiç uğraşmayacağım, kendime özel bir zaman ayıracağım ve kendi huzurum, kendi mutluluğum, kendi refahım için çaba harcayacağım, mücadele edeceğim deyip çarşamba gününe kadar böyle tamamen huzur, hani meditatif bir durum resmen, kendini iyileştirmek, kendini şifalandırmak adına çok güzel bazı çabaların olacak. Evet, karşı taraf seni arada bir yoklayacak, ne yapıyorsun, iyi misin, şöyle misin, böyle misin şeklinde. Sen gayet cool cevaplar vereceksin. Böyle biraz soğuk nevale, biraz mesafeli. Tabii ki bu onu bir şaşırtacak karşı tarafı ama ondan sonrasında evet, orada da nasıl diyeyim, ee, ilgi göstermeye başlayacak. Ama şuna dikkat etmen gerekiyor. Kendisi sorunlarla gerçek anlamda yüzleşemeyecek. Yani sanki hiçbir şey yokmuş, sanki bu kadar sorunun kaynağında o yokmuş gibi seni hani suçlamak değil ama hani ya iyi misin, senden kaynaklı bunlar ne oluyor, ne bitiyor gibi ufak sistemleriyle karşılaşabilirsin. Neden? Çünkü bugüne kadar alıştırmışsın onu sürekli arayıp sormaya, onun için bir şeyler yapmaya, o lep demeden leblebiyi anlayıp onun için bir şeyleri gerçekleştirmişsin. E şimdi kendini çek, geri çekince o da bunu <laughs> anlamıyor. Nedenini anlamıyor. İşte bunu anlatabilmek de hani aslında biliyor ama yüzleşmekten korktuğu için böyle bir sanki öteleyecek. O da senin canını birazcık sıkacak ama evet, durumu toparladığını düşünerek sen de buna izin vereceksin.
İş, para, kariyer bu hafta gayet güzel. Hatta para beklentiniz, zam beklentiniz varsa Perşembe günü karşınıza bu istediğiniz şeyin çıkabileceğini söylüyor kartlar. Açık söyleyeyim. İş yerinde gayet huzurlusunuz. O konuda bir sıkıntı yok. Yalnız beraber aynı statüde çalıştığınız bir insan varsa onunla bir çatışma enerjisine girebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Küçük esnafa baktığımızda evet birazcık sıkıntılı. Bir türlü çözemediğiniz bir sıkıntı tekrar büyüyerek önünüze gelebilir. Buna birazcık dikkat edelim. Büyük esnafa baktığımızda evet bazı resmi noktalarda bayağı canınız sıkılacak. Bir şeyleri yetiştiremediniz, istediğiniz imzayı alamadınız, efendime söyleyeyim istediğiniz gücü elde edemediniz. Böyle bir sıkıntıyla, bir sonuçsuzlukla karşılaşmak canınızı sıkacak. İş bulmak isteyen arkadaşlara pazartesi, çarşamba ve perşembeyi öneririm. Gayet güzel günler. Evet, aile ve dostlarla olan ilişkilerimize baktığımızda samimiyetle söylüyorum, birazcık bencillik yapan insanlarla çatışmalarınız çok fazla olacak. Fazla aileniz bu hafta işlerin, yani sizin işinize burunlarını sokabilir. Orada bir çatışma enerjisi görünüyor. Ev, emlak, arsa konularında bir türlü harekete geçemiyorsunuz. Elinizde fırsat varsa dahi bunu değerlendirmekte birazcık geri planda kalabilirsiniz. <clears throat> Miras konularında mesela atıyorum anne tarafından ya da baba tarafından bir miras vardır ama halan, teyzen, dayın değil de onun çocuğu ortalığı karıştırır. Kuzenin ortalığı karıştırır gibi böyle bir ortalığı karıştıracak parasal anlamda fazla talepkar davranan birileri var. Buna dikkat et. Ee, araba konusunda da evet bir şansın var ama para konusunda biraz yetersiz kalabilirsin. İstediğin tarzda bir arabayı bulma şansın çok yüksek diyor. Bu hafta böbrek rahatsızlıklarına birazcık dikkat etmeniz gerektiği konusunda da kartımız uyarıyor bize. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.